Kuzgun?
Sen yatmadın mı hala ya? Ama senin dinlenmen lazım, böyle olmaz. Gir koluma. Heh, gel. Yavaş. Gel. Aman yavaş. Heh. Uzat ayaklarını.
Şöyle. Ay.
Dur bakayım, bekle.
Ay çok sağ ol ya. Gerçekten artık kendimi kötü hissediyorum.
Olur mu canım? Kötü hissetmesi gereken bir kişi varsa o da benim. Benim yüküme de sırtlanma da iyice mahcup etme beni.
Keşke mümkün olsaydı. Yani keşke yükünün bir kısmını alabilseydim. Çünkü görüyorum bir yandan ailen, bir yandan mahalle, bir yandan şimdi bu şirket işleri, bir yandan çocuklar.
Bak güneşi tarif ediyorsun. Hani onun da böyle okları vardır ya, sıralı sıralı. Sen de benim dertlerimi anlatırken öyle sistemli gibi oldu yani.
İsmimle ilk defa böyle benzeştiriliyorum. Biliyor musun ben küçükken imza atmak ya da ismimi yazmak yerine güneş çizerdim. Yazılı kağıdına bile.
Hadi ya. Ben hiç çizemezdim çocukken güneşi. Yani onun okları falan vardır ya böyle. Hep yamuk yumuk çizerdim falan. Neyse Dila. Yani arkadaşlar gelirdi. Yardım etmeye falan çalışırdı da. Mafiş. Bir türlü çizemedim yani güneşi. İyisin değil mi?
Hı.
İyi. Ben sana bir ballı süt yapayım, daha da iyi olursun.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Sen yat dinlen, geliyorum ben.
Abi, ayarladığımız adam bu. Salonda seni bekleyecek. Arpasını aldı, sıkıntı yok. Sen ne dersen onu yapacak arttırmada.
Eyvallah canım.
Söyleyeceğim mi?
Mecburum oğlum. Bilmek hakları.
Ne?
Kızım ne yapıyorsun? Hadi sen geç otur, biz yaparız. Geç yavrum, geç.
Tamam, ben gidip elimi yıkayayım o zaman.
Kartal. Anne, kumuna otursana, seninle bir şey konuşacağım. Şimdi bugün öğleden sonra bu adli tıp raporları gelecek. Babamla alakalı. O bulduğun mezardaki kişi o mu değil mi? Öğreneceğiz.
Ben de geleceğim seninle.
Gerek yok. Mevzu zaten ağır. Bir de biz altını çizmeyelim şimdi. Hepimiz için böylesi daha iyi olur. Anacığım, hala mı dün gece yüzünden?
Ben bardakları getireyim.
Dünden beri annem bir tuhaf.
Güneş gel gel. Gel Güneş gel. Daha iyisin sanki bugün biraz.
Ballı süt işe yaradı.
Yarar. Yani yaramıştır.
Çok teşekkür ederim Kuzgun. Her şey için.
Yok senin için ne yaptık da teşekkür ediyorsun. Esas sen nelere layıksın da. İşte biz bilmiyoruz öyle incelik, kibarlık. Esas sen sağ ol. Vallahi. Sen sağ ol.
Hı. Hı.
Müsaadenle.
Hadi eyvallah. Abi, evini iş yerini izliyoruz. Teyzesi Dila, Ferman, bir de teyzesinin bir kızı varmış.
Kimmiş?
Güneş Yiğitler.
Güneş mi? İyi tamam, bu teyze kızının bir kimliğini, ismini, cismini bir bulun getirin bakayım bana.
Tamam abi, tabii tabii tabii. Sen hiç merak etme. Yedi ceddinin aile albümünü getireceğim ben sana.
Sen de.
Hadi eyvallah.
Ha Güneş Hoca bak ne diyeceğim. Biz unutmuşuz, sen de hiç hatırlatmadın. Bir ara kimliğini falan getirsene. Senin şu sigorta işini bir halledelim.
Canım uğraşma o kadar işin arasında. Ne gerek var?
Olur mu canım? Kaza bela Allah korusun. Sigorta önemli. Hem senin sorumluluğun bende sayılır. Getir sen.
Hı. İyi peki tamam.
İş güç beklemez. Ben ufak ufak gideyim.
Kolay gelsin.
Eyvallah.